Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizinle yine beraberim. Umarım iyisinizdir. Ee, bu arada güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürler. Ee, olmayanlar varsa inşallah abone olursunuz. Memnun kalırsınız ve abone olursunuz. Ee, dediğim gibi bu gerçekten beni motive ediyor. Akrep burçları ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Ee, umarım güzel şeyler çıksın ve güzel şeyler yaşansın sevgili akrepler. Ee, onlar gerçekten hak ediyorlar. Yani bu birkaç gündür böyle e, sanki böyle anlamsız sıkıntılarınız mı var sevgili akrepler? Yani bir şey yok ortada ama böyle ya bir şey olmayan bir şeyler için stres yapıyorsunuz ya da e, ufak sinekler var, mide bulandırıyor sizi, onlardan dolayı stres yapıyorsunuz. Sanki bir sıkıntınız var. Yani böyle içiniz, içinizi kemiriyor sanki. T L A'lı birinden haber alacaksınız. Ee, Ahmet olur. Yani bayan ismi de olabilir. A ve T harfi. Ee, böyle birisinden haber alıyorsunuz. Ee, gerçekten e, yani çevrenizde e, sizi böyle çekemeyenler mi var? Kötü gözle bakanlar mı var? Yani simsiyah ruhlu insanlar var sanki. Gözleri sizin üzerinizde, bir takım kıskançlıklar olabilir. Bunlara dikkat edin. Ee, bu arada sekiz çıkmış. Ee, sekiz numara da olabilir bu. Bir telefonum seksen ikili bir numara olabilir. Böyle bir, bir seksen seksen iki sanki böyle bir numaradan bir haber alacaksınız sevgili akrepler. Bir şeylerle ilgili başarı elde edeceksiniz. Ee, gerçekten hani böyle e, şey değil ama boşta e, oturarak beklememişsiniz. Eğer öyle bir şeyiniz varsa, ben bu e, oturarak bekleyenlerden <laughs> bahsetmiyorum. E, ilişki içinde çabalıyor olabilirsiniz, iş içinde çabalıyor olabilirsiniz. Ne için çabalıyorsanız ve fedakarlık yaptıysanız onun karşılığını alacaksınız. E, sanki böyle e, size e, verilen bir ödül olacak. Çünkü hani ekmişsiniz toprağa, biçme zamanı gelmiş, güzel ödüller alacaksınız. Asıl e, sizin için de e, beşli bir zaman sanki böyle e, Birazcık daha işte Ocak, Şubat, e, evet haftalık yorumluyorum ama Ocak, Şubat, yani böyle daha çok böyle Mayıs ayı itibariyle sizin için de güzel şeyler olacak. Ee, biraz sabretmeniz gerekiyor. Ee, elinize bir miktar böyle para geçecek. Gerçekten böyle sıkıntıda olan arkadaşlar varsa o rahatlamasına sebep olacak sanki o eline geçecek olan para. dokuz çıkmış. dokuzu bir miktar olabilir. Ee, sanki böyle bir şey geçiyor elinize. Ee, ama çok sıkılmışsınız. Gerçekten böyle e, çepeçevre sıkıntı sarmış etrafınızı. Evet, tamam, hani e, çevrenizde fesat insanlar var, kıskananlar var ama bu e, evet onların bakışları da olabilir ya da nazarı da olabilir. O bir kenara e, ama sanki sizin e, kendinizin böyle düşünüp düşünüp içinden çıkamadığınız bir girdap oluşmuş. E, sanki diyorsunuz ki ben işte uğraşıyorum uğraşıyorum, işte bir türlü hani düze çıkamıyorum, boşta durmuyorum ya da işte ilişkiyle ilgili de olabilir. Hani ben çabalıyorum çabalıyorum, bir sonuç yok, adı konmuyor ilişkinin. Böyle de düşünebilirsiniz. Yani bir takım hesaplaşmalarınız var kendi içinizde. Bu hesaplaşmalar ve e, işte e, hırslar da olabilir, bir takım şeyler e, size sıkıntı veriyor sevgili akrepler. Yani sizin e, yani bir Şubat'ı, Ocak, Şubat'ı da bir atlatın, sanki Mart itibariyle özellikle Mayıs'ta çok daha güzel rahatlamalarınız olacak. Gerçekten böyle e, bir şey yapıyorsanız ve onda bir başarı elde ediyorsanız onu elde edeceksiniz veya işte ilişkiniz varsa bir türlü adı konmuyorsa kararını ver, karar ver diyeceksiniz karşı tarafa. Yani tamam mı, devam mı, devam et. Belki tamam deyip evliliğe gidebilirsiniz. Bu da sizin için bir başarı olabilir. Yani bir takım böyle güzel şeyler var ama sanki bana daha çok böyle işle ilgili bir şeyiniz varmış gibi geldi. O da size böyle parlamanızı sağlayacak ve e, başarı elde edeceksiniz. Konunuz neyse. E, o başarıdan sonra böyle hatta işte e, içten içe şey diyeceksiniz, hani e, yapamaz diyorlardı işte, yani size güvenmeyen insanlara karşı böyle resmen e, gururla duracaksınız karşılarında. E, gerçekten insanları da şaşırtacaksınız. Bazı hayatınızda çok e, radikal değişimler var sevgili akrepler. E, güzel yönde gerçekten size sıkıntı veren şu anda kendi düşünceleriniz, kendi çıkamadığınız işleriniz, girdap, girdaplarınız, yani bir, birisi size sıkıntı vermiyor sanki. Dediğim gibi hani E, çekemeyen olabilir, gözü olan insanlar olabilir. O değil ama sizin daha çok böyle kendinizle ilgili bir takım sıkıntılarınız var. Bunu işin içinden çıkamıyorsunuz. Bir de şey var diyorum ya, işte ben işte o kadar yapıyorum, işte çözüme ulaşamadım, daha işte ilerleyemiyorum, önümü göremiyorum ama açılacak, inanın açılacak. Mart ayı itibariyle özellikle de Mayıs, yani rahatlamalar var, bol yani şans getirecek. Ee, çok radikal kararlar alacaksınız diyorum ya. Ee, evli değilsiniz, evlenebilirsiniz. Hani dedim ya e, tamam mı devam mı diyeceksiniz ve evlilik olacak veya siz teklif edeceksiniz. E, veya şöyle bir şey, e, ne bileyim bir şeyde e, İstanbul'da oturuyorsunuz. Bir anda bu evleneceğiniz kişi başka yerdedir. Oraya gidip gidebilirsiniz. Belki yeni tanışacağınız biri olabilir bu. E, teklif edilebilir. Siz bunu kabul edebilirsiniz. Ya da işte çok köklü değişim. Yani bunun için farklı şehire, hatta ülke ülke dışına bile gitmek olabilir bu. E, köklü değişimler var. Yani siz bile şey diyeceksiniz ya, işte ben, ya ben bunu nasıl e, yaptım? Ben bunu nasıl evet deyip buraya geldim falan böyle. Kötü anlamda değil. Kendiniz de çünkü şaşıracaksınız. E, şöyle bir şey, e, akrep burçları sabit burçlardandır. Yani çok fazla değişimi de sevmez bir akrep. O yüzden hani böyle o kadar değişik bir şey yapacaksınız ki size uygun olmayan yani. E, ne bileyim bir anda farklı şehire gidebilirsiniz bir evlenip biriyle. E, sizin için her şey o kadar kolay olmaz çünkü. E, yani değişik yani ya bir hiç e, bilmediğiniz bir işe girebilirsiniz balıklama başarılı olabilirsiniz. Yani e, bir takım şeylerden bunalmışsınız, e, fedakarlık yapıyorsunuz, iş yerinizde olmuyor. Artık diyorsunuz ki benden bu kadar, ben bu kadar fedakarlık yapıyorum, karşılığını alamayıp deyip, deyip çıkıp e, hiç e, bilmediğiniz bir işe girebilirsiniz ya da birisinin size böyle bir teklif olabilir. E, hiç bilmediğiniz derken istemediğiniz bir şey zaten yapmazsınız da işte yaparsanız da başarılı olursunuz. Akrepler başarılı olur yani istedikten sonra çalışkandırlar ve başarılar mutlaka. Yani önünüz açık. Şu anda diyorum ya biraz böyle sıkıntılarınız var. Kendi içsel durumunuzla ilgili problemler var. Hiç bunu kafanıza takmayın. Birazcık sabredin. Siz sabırlı burçlarsınız zaten. İnşallah e, her şey gönlünüzce olsun. Bütün dualarınız kabul olsun. Güzel yürekli akrepler. Hoşça kalın.